Hepinize merhaba kuzular, bugün Blackpink ve Meryem Can hakkında konuşacağız. Abone olup like attıysanız başlıyorum. Hepinizin de bildiği gibi kuzularım, Meryem Can'ın Blackpink içerikli bir sürü videosu var. Hatta bunun yüzünden oldukça linç yiyor. Hatta daha önce ben K-pop'tan prim kasmıyorum, K-pop benden prim kasıyor demişti ve bazı Blinkler ve K-pop severler Meryem Can'ın K-pop'a ilgisini sahte buluyor. Şimdi bununla ilgili bazı tweetlere bakalım. Siz Meryem Can'ın K-pop'tan prim kastığını düşünüyor musunuz? Ayrıca tweetlere katılıyor musunuz yorumlarda? Belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere kuzular.